Merhabalar, iyi günler, iyi geceler, iyi akşamlar herkese. Bu podcast'te sorunun İslamiyet'te mi yoksa Orta Doğu'da mı olduğu üzerine konuşacağım. Şimdi biliyorsunuz Türkiye'de bir kesim vardır. İşte Türkiye'nin ilerleyememesinin sebebi İslam dinidir. Türkiye İslamiyet yüzünden geri kalıyor. Türkiye İslamiyet yüzünden gelişemiyor diyorlar. Şimdi her şeyden önce şunu söyleyeyim. Türkiye bir kere çok ileri ve çok gelişmiş bir ülkedir. Yasal uyarı olarak bunu belirtmem gerekiyor. Türkiye dünyanın hatta en gelişmiş, en ileri ülkesidir. Hatta bu kadar ileri ve gelişmiş olmaktan dolayı da zarar görüyor olabiliriz. Biraz daha normal gelişmişlik ve ilerilik seviyesine gelmemiz gerekebilir diye düşünmekteyim. Her şeyden önce bunu söyleyeyim. Ama bu kişilerin şunu söylediğini varsayarak ben konuşacağım. Türkiye'nin işte normal gelişmişlik seviyesine gelmesi, aşırı gelişmiş kalmasının sebebi İslam dinidir diyenler için bir şey söyleyeceğim. Bence kesinlikle yanılıyorlar. Sorun İslamiyet dininde falan değil. Sorun kesinlikle Orta Doğu zihniyetinde. Çünkü bak şuradan örnek verirler. Hep bu insanlar şuradan giderler. İşte İslam ülkelerine bak, hep sürünüyorlar, pislik içindeler, şöyleler, böyleler. İşte Arap ülkeleri, Afganistan, Pakistan, İran falan filan derler. Şunu derler, bunu derler. Ama hesaba katmadıkları bir nokta var. Bosna Hersek, Kosova ve Arnavutluk. Bu ülkeleri hesaba katmazlar. Bu ülkelerde de İslamiyet var ve bu ülkeler gayet Avrupalı bir İslamiyet içerisindeler. Şimdi bak Kosova, Kosova, Kosova'ya en son geleyim. En son dediğim yani şimdi vereceğim üç örnekten. Bosna Hersek'in çok büyük bir ihtimal yanılmıyorsam doğrusunu ekrana veriyorumdur. yüzde elli beşi Hristiyan, yüzde kırk beşi Müslümandır. Yani orada bu insanlar birlikte bir şekilde yaşıyorlar. Arnavutluğa gittiğin zaman yüzde elli yüzde ellidir diye biliyorum. O çok büyük bir ihtimal demeyeyim ama yakın yüzde elli yüzde elli yarı yarıya gibi bir şey. Onun da doğrusunu veriyorumdur. Kosova'nın bayağı büyük bir çoğunluğu Müslümandır. Ve bu insanlara baktığın zaman bu kadar bir Müslüman nüfus var. Yarısı Müslüman olan, işte çoğunluğu Müslüman olan ülkeler bunlar. Ve baktığın zaman bu ülkelerde bir refah var, bir şey var. Bu adamlar hani refah derken çok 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 gelişmiş ülkeler mi? Hayır değiller. Ama bir Arap ülkesi, bir Pakistan, Afganistan değiller. Şimdi hani bu ülkelere baktığın zaman bu ülkelerde bu tür sıkıntılar yok. Demek ki sorun İslamiyet dininde değil. Sorun Orta Doğu zihniyetinde. Bu adamlar çünkü bir yandan ne olursa olsun, ne kadar Müslüman olursa olsun bu adamlar Avrupalı. Abi Avrupalı zihniyetinden yaşıyorlar öyle veya böyle.
Tamamen Avrupalılar diyemem. Gerçek Avrupa işte o Hollanda, Fransa, Almanya'daki falan medeniyettir. Ama Bulgaristan ve Yunanistan da dahil olmak üzere Edirne'ye kadar olan sınır kapısına kadar, o sınıra kadar olan bölgede olan medeniyet Avrupa medeniyetidir. Medeniyetidir. Öyle veya böyle Avrupa'dan etkilenmiştir. Avrupalıdır. Öyle veya böyle. Ne kadar hani bir Fransa, Almanya falan olamasa da, bir Hollanda olamasa da bu adamlar Avrupalıdır. Balkanlar yani. Şimdi bu adamlar bir şekilde Avrupalı oldukları için bunlar Müslüman da olsalar bu adamlar sıkıntı çekmiyorlar. Kendimden de bir örnek vereceğim birkaç tane. Ee, şimdi bazıları derler ki işte Bosna'da işte savaşa girdi çıktı falan, orada da bak savaş oldu falan, işte İslamiyet'in olduğu yer Bosna, Kosova falan, orada da insanlar savaşa girdi falan filan derler. Fakat orada da şöyle bir yanlış var. Bosna Hersek tek başına savaşa girmedi. Bosna Hersek'te hani çoğunluğu da Müslüman olan bir yer değil bildiğim kadarıyla. yüzde kırk beşi Müslüman, yüzde elli beşi Hristiyan olan bir memleket. Bildiğim kadarıyla dediğim çok büyük bir ihtimalle. Az önce de ekranın doğrusunu verdim. yüzde elli beşi Hristiyan olan, yüzde kırk beşi Müslüman olan bir memleket. Kosova'nın çoğunluğu Müslüman olan bir memleket. Ama bunlar savaşırken, o Yugoslavya parçalanırken savaşan milletler, işte Hırvatistan, işte Kara, Karadağ çok etkin bir savaşın içerisinde değildi. Hırvatistan'ı tam bilmiyorum ama Hırvatistan da tam çok etkin değildi ama esas büyük etkin savaş Kosova, Bosna ve Sırbistan arasında oldu. Sırbistan Hristiyan bir memleket. Bosna'nın en az yarısı Hristiyan bir memleket. Az önce de dediğim gibi. Ve yani orada Kosova falan, yani nüfusa vurduğun zaman çoğunluk Hristiyan. Ama bu adamlar yine birbirini kesiyorlar, birbirlerine savaşıyorlar. Müslümanlar Hristiyanları kesiyor, Hristiyanlar Müslümanları kesiyor. Boşnaklar Sırpları kesti. Kimse şimdi hani basının anlattığı işte şeylere çıkıp da Sırplar zulüm yaptı falan filan demesinler. Sırplar da durduk yere zulüm yapmadılar. Ama Boşnaklar da durduk, durduk yere zulüm yapmadılar. Ha, ama Sırplar daha güçlüydü. O yüzden Sırplar daha güçlü olduğu için Sırplar daha fazla Boşnak'ı kesti. Ama Boşnaklar da fırsatını buldukça kilise yaktılar, bilmem ne yaptılar, şunu yaptılar, bunu yaptılar. Kosovalılar, Boşnaklar Sırplara karşı falan filan. Orada bayağı büyük savaşlar döndü. Şunlar oldu, bunlar oldu. yirmi yıl öncesine kadar şey öyleydi. Fakat şimdi gittim. Yani şimdi dediğim geçen sene iki bin on dokuzun yazında gittim Karadağ'a. Zaten bilenler biliyor. Görüntülerini de verdim. Hatta birkaç tane de seyretmeniz için istiyorsanız seyredebilirsiniz. Karadağ'daki gündelik hayat nasıl? Oradaki şeyleri de görebilirsiniz. Gayet modern bir hayat yaşıyorlar bu adamlar. yirmi yıl önce savaştan çıktılar falan filan. Hadi Karadağ Hristiyan bir ülke. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Karadağ'ın kültürünü bildiğin zaman otomatikman Sırp kültürünü de biliyorsun. Çünkü Karadağ'ın içinde de zaten iki kesim var. Sırpçılar, Yugoslavyacılar ve Karadağcılar diye ayrılıyor. Karadağcılar, yani şöyle söyleyeyim, Karadağcılar oranın muhalif kesimi ama şu anda, daha doğrusu şu an için iktidardalar. Ama Türkiye'ye şey yaptığın zaman oranın laik kesimi, Yugoslavcılar oranın işte İslamcı, ılımlı İslamcı falan kesimi ama şu anda onlar orada muhalif kesimdeler, ayaklanıyorlar falan filan. Dolayısıyla oradaki Yugoslavyacıları da görüyorsun, Sırpları da görüyorsun, Sırp kültürünü de görüyorsun. Aynı dilde oldukları için birbirlerinden de zaten karışık bir haldeler. Boşnakları da görüyorsun, Kosovalıları da gör-, Kosovalıların Arnavutçadır dili farklıdır ama sonuçta Kosovalılar falan da var orada. Kosovalıları da görüyorsun, bilmem neyi de görüyorsun. Hemen hemen aynı kültürden olan insanlar. Bunlar böyle olduğu için az çok zaten Bosna'yı da tahayyül edebiliyorsun. Oradaki insanlarla da tanışıyorsun. Oradaki insanlar Boşnak, Bosna'yı anlatıyorlar veya Boşnaklarla tanışıyorsun. Kosovalılarla tanışıyorsun. Bilmem ne yapıyorsun. Onlardan da zaten ba-, belli şeyler görebiliyorsun. En sonunda zaten orada tanıştığım bir Kosovalı'dan örnek vereceğim. Ee, şey, şimdi işte hani bir de boş, Boşnak göçmeni, Türkiye'de yaşayan Boşnak göçmenleri ama t- Bosna'ya sık gidip gelen insanlardan da dinliyorsun. Bosna'da insanlar birbirlerine karşı saygı çerçevesinde yaşıyorlarmış. Sokakta Hristiyanlar ve Müslümanlar hiç kimse hiç kimseye sataşmadan, kimse kimsenin ne yediğine, ne içtiğine, ne giydiğine karışmadan sokakta insanlar rahat rahat dolaşabiliyorlarmış. Kimse kimseyi kesmeden, kimse kimseye düşmanlık beslemeden, kutuplaşma olmadan bir şekilde yaşayabiliyorlarmış. Abi orada da var İslamiyet işte. İslamiyet orada da var. Orada da Müslüman var. Arnavutluk'ta da dediğim gibi işte yüzde elli yüzde elli. Arnavutluk çok bilmiyorum ama yani çok hakim olduğum bir bölge değil ama yani Av- Arnavutluğa da baktığın zaman Arnavutluk'ta da şu anda yani uzun yıllardır ben hani orada Hristiyanlar Müslümanları kesiyor, Müslümanlar Hristiyanları kesiyor şeklinde bir şey duymuyor, duymadım. Siz de duymadığınızı biliyorum. Yok öyle bir şey çünkü. Adamlar yarı yarıya bir nüfus var ve kimse kimseyi kesmiyor. Efendi efendi yaşıyorlar. Oradaki Müslümanlar da efendi efendi yaşıyor. Kimseye zarar vermiyor. Yani sorun İslamiyet'te değil. Orada hani dediğim gibi Bosna'dan da bir örnek verdim. Kosova'dan da işte vereceğim örnek şu. Hani Arnavutluk'tan da örnek verdim. Hani Bosna işte yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Kosova'dan en son örneği vereceğim. En son örneği vermeden önce kısaca şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani bu ülkelerde insanlar birbirlerine saygı çerçevesi içinde yaşayabiliyorlar mı? Yaşıyorlar. Demokrasi var mı? Var. Diğer İslam ülkelerinde Türkiye hariç. Türkiye bambaşka bir ülke olduğu için Türkiye'yi Orta Doğu kategorisine de koymuyorum. İslamiyet kategorisine. Türkiye bambaşka, gelişmiş, çok gelişmiş, en gelişmiş ülke. O yüzden Türkiye'yi ayrı bir kategoriye koyalım. Hani diğer Avrupa ve İran falan gibi Orta Doğu, Afganistan bilmem ne, Afganistan Orta Doğu olmuyor ama neyse yine de hani Orta Doğu zihniyetindeki ülkelerle kıyaslamamak lazım. Bu adamlar Avrupalı abi.
Bilmem anlatabiliyor muyum? Hani aradaki fark bu. Sorun Orta Doğu zihniyetinde. Orta Doğu zihniyeti çünkü kanın, revanın, gözyaşının hiçbir zaman bitmediği yer. Herkesin devamlı birbirini kestiği yer ki hala da millet birbirini kesiyor. Görüyoruz. Görüyoruz. Şu an yaşıyoruz yani. Şu an orada millet birbirini kesiyor, doğruyor. Irak'ından, Suriye'sinden tut da işte ne bileyim yani fırsatı buldukça İsrail'e saldıranlardan tut, bilmem neden tut. Yani devamlı ortalık karışıyor. Mısırlar, Libyalar, bilmem neler. O Orta Doğu zihniyeti. Anlatabiliyor muyum? Orta Doğu zihniyeti. Ama Avrupa zihniyetinin olduğu yerde de İslamiyet olduğu zaman problem olmuyor. Hemen o Kosovalı örneğinden, Kosovalılardan ver, vereceğim, Kosovalılar tanıştığım Kosovalı bir aileden vereceğim örnekle bitireyim. Bir apartta kaldım, bir bar adı verilen şehirde, şehrin bir beldesinde kaldım. O apart otelde kaldım. O apart otelde hatta işte onu ekrana görüntüsünü de vereyim. Ta- kesinlikle tavsiye ederim. Saffet adında bir adamdı hatta, Kosovalı. Yani kesinlikle tavsiye ederim. Adamı da çok sevdim. Hani aileyi de çok sevdim. Apart da çok güzel bir aparttı. Fiyatları da uygun. Oralara giderseniz, oraya giderseniz kesinlikle tavsiye edeceğim bir yer. Reklam parası da almadım. Onun dışında işte dediğim gibi o adamın da yerinde kaldım. Bu adamlar Kosovalıydı abi. Ve karısı kapalı bir eşi vardı. Şimdi oraya girdiğim zaman eşini gördüm işte kapalı falan filan. Benim de işte dedim hani işte bakkaldan, orada bakkal var, market sistemi değil, yani buradaki gibi bakkal sistemi var. Normal diğer Avrupa ülkeleri gibi değil. Bakkaldan dedim birayı alırım dedim, gelirim falan filan diye düşünüyordum. Ondan sonra eyvah dedim, kapalı işte, şimdi ben buraya bira sokarsam bir sürü şey olur, bilmem ne olur falan filan. Sonra zaten aklıma geldi. Ulan dedim zaten Hristiyan memlekettesin, sana öyle bir şey diyebilir mi zaten diye düşündüm ama soktum da birayı da işte oturdum içtim bilmem ne yaptım falan filan. Ertesi sabah kapalı kadınla sohbet ettim. Yani o kapalı kadınla oturdum sohbet ettim bilmem ne yaptım falan ve o kadın kalkıp da bana hani bana, bana potansiyel tecavüzcü muamelesi yapmadı. Oturdu benimle sohbet etti. Adam mesela gitti işte karısı orada mesela benle duruyor bilmem, benle duruyor derken odanın içinde değiliz tabii, o kadar değil ama hani resepsiyondayız falan. Ama Türkiye'de olsa mesela düşün. Türkiye'de demeyeyim. Ta, gerçi Türkiye'de de diyebilirim. Hani Türkiye çok gelişmiş bir ülkedir ama Türkiye'de olsa Türkiye'deki bazı Orta Doğu zihniyetli insanları düşün. Türk çok küçük bir kesimdir o. Çok küçük. İstisna. Yoksa Türkiye çok gelişmiş bir ülkedir. Hani bir istisna. Türkiye'deki bir adam, hatta şimdi bunu dedim diye bana gavat, godoş falan filan da diyebilirler. Türkiye'de bir adam işte şey, karısından işte bir adam işte sohbet etmesini bile istemez. Çünkü hemen kafasında bir adam derken o küçük kesimdeki bir adamdan bahsediyorum. O küçük, çok küçük kesimdeki bir adamdan bahsediyorum. Veya diğer Orta Doğu ülkelerinde. Olay çıkartabilir, kan çıkartabilir. Ya biz orada adamın karısından sohbet ettim, bilmem ne yaptım falan filan. Hani karısı da benden çekinmiyor.
Bana potansiyel tecavüzcü gözünden bakmıyor. Orada bira içtim, bir tanesi laf etmedi, bilmem ne yapmadı falan filan. E şimdi yani abi bir de Orta Doğu ülkesinde bunu yaptığını düşün. Orta Doğu ülkesinde bir kere o adamın karısı gelip seninle sohbet edebilir mi? O adam karısının karısından senin sohbet etmene izin verir mi? Ve sen orada o adamın kaldığı aparta bira sokarsan o adam senin orada kalmana izin verir mi? Hatta apartı geçtim. Sana evini yıllık kiralayan bir adam sen benim evimde zina yapıyorsun, işte içki içiyorsun diye seni evden çıkartma şeyine girmez mi? Bu durumda siz düşünün, taşının, karar verin. Sorun Orta Doğu'da mı, İslamiyet'te mi?
Pred izbore vazda put za krpe, a kad malo prođe opet su rupe. Na prvi pogled sve izgleda super, a poslije izbora ih zabolje dupe. Pred izbore vazda put za krpe, a kad malo prođe opet su rupe. Na prvi pogled sve.